Bugün Bursa Mudanya'dan sizlere sesleneceğiz ve alışık olmadığımız bir kafe konseptiyle beraber merak ettiğimiz bütün cevapları Çağatay Bey'den alacağız efendim. Hep beraber izliyoruz. Çağatay Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk burada. Çağatay Bey kimdir? Ne zamandan beri bu hizmeti veriyor?
Ee, yaklaşık e, on iki senedir buradayız, aynı yerdeyiz, aynı mekandayız. iki bin sekizden beri bu hizmeti veriyoruz. Ee, son e, bir, e, bir senedir falan e, oyunun dışında gıda e, konusunda da e, ağırlık verdik.
Yani aslında nasıl başladı bu serüven? Birazcık anlatabilir misiniz?
Ee, bu serüven ilk başta sadece oyunla başladı. Ee, tamamen oyun e, konseptinde bir mekandık. Fakat e, yanında benim e, el becerilerim e, olduğu için e, gıdayı da katmak istedik. İşte önce fast food başladık. E, tosttur, hamburgerdir, o tür şeyler. Baktık ki talep çok yoğun. E, kafenin e, oyun konsepti küçüldü. E, yemek tarafı biraz daha büyüdü.
Peki burada kahve çeşitlerimiz de var ve sizin elinizin lezzeti burada oldukça çok ün yapmış durumda. Bunu neye borçluyuz? Yani sizin daha önce bu sektörde bulunmanız, işte sektörün içinden gelmenize mi borçluyuz yoksa özel bir tarifleriniz var mı?
E, Şimdi hem sektörün içinde bulunmam hem de yaptığım her şeyi ben kendime yapar gibi yapıyorum. Yani müşteriye değil, önce kendi zevkime, kendim beğeneceğim, ondan sonra müşteriye tattırmam gerekiyor düşüncesiyle başladım. Ve e, tep- e, tepkiler de hep bu konuda çok olumlu oldu.
Yani aslında müşterinin geri dönüşü sizi daha çok ileriye sürükledi. Müşteri geri döndükçe siz daha çok üstüne katmaya başladınız efendim.
Aynen öyle oldu. Evet.
Peki burada hem oyun oynayabiliyorlar öğrencilerimiz, gençlerimiz, e, yaş grubu sınırsız. Herkes gelip burada oyununu da oynayabiliyor, yemek de yiyebiliyor ve kahve de içebiliyor. Peki kahve çeşitlerimiz nelerdir? Biraz açabilir miyiz?
Eee, şimdi genel anlamda çekirdek kahve üzerine her türlü kahveyi yapıyoruz. İşte filtre kafeden espresso, e, espresso çeşidi olarak işte lattesi, sütlü, soğuk, e, e, ice kafeler, Ürün yelpazemiz bayağı geniş o konuda.
Yemek olarak en çok talep edilen ne var burada? Hani bunda çok iyiyim dediğiniz ne var?
Ee, yani genel anlamda hepsinde iyiyim ama e, tercih açısından e, her şeyi tattıklarında her şeyi beğeniyorlar. İşte hamburgerdir, kumrudur, köftedir, e, tostlarım e, özellikle.
Burada e, röportajdan önce biz sizinle fırsat bulduk, sohbet ettik ama karışık tost var. Bir de e, çikolatalı tost gördüm ben burada. Onlar nasıl oluyor, nasıl yapıyorsunuz? Çok alışık olmadığımız bir tost çeşitleri bunlar.
Ee, şimdi e, burada tatlı üzerine bir şey olsun istedik. E, onu da işte çikolatalı tostla sağlayalım istedik. E, onda da güzel bir e, talep oluyor. E, şimdi e, waffle'a benzer fakat tost ekmeğine ve tost şeklinde olan bir tatlı tostumuz.
Aslında çok da beğeniliyor.
Evet evet tabii. Onunla beğeniyorlar.
Peki Çağatay Bey, e, size kısa bir ara vereceğim ve işletme sahibi iki kişisiniz. Eşinizle beraber burayı işletiyorsunuz. Hanımefendiyi de tanıştırmak istiyorum. Ona da bir iki soru sormak istiyorum efendim, müsaadenizle.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Elka Hanım, siz de programımıza hoş geldiniz efendim. Size ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nereden ulaşabilirler?
Ha, ilk önce teşekkür ederim. Hoş bulduk yani. Ee, Bizim e, Google adresimizde, e, bir de Instagram adresimiz de aynı şekilde e, olarak yani.
Oradan telefon numaranız da mevcut değil mi?
Tabii telefon numaramız mevcut, adresimiz mevcut, yani her şeyden mevcuttur yani.
Peki, röportajı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa kısaca alalım.
Ee, tabii ki yani herkesi de bekleriz yani lezzetlerimizi de tatmalarını da yani bekleriz.
Buradan tavsiye ediyoruz. Mutlaka buraya gelmeliler diyoruz.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Çok.
Rica ederim. Değerli izleyicilerimiz, Bursa Mudanya'daysanız ve buraya yakınsanız mutlaka buraya uğramanızı tavsiye ediyorum efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.